Fotoğraf gönderebildim mi? Bu kadar şarkı arasında anca bir böyle şey bir selfie gönderebildik Cüce'yle. Ama tweet gönderdim onu, bir tweet attım. <clears throat> Şey de yaparız. Biraz da sonra Face'ten de göndeririz onu. Sorun değil. Tamam. Nasıl olsa elimizin altında. Semra'yı bekletmeyelim. Ay yazdırmış öyle. 4 yıldır nişanlı ev kızı, kız Allah seni kahretmesin. Semra özellikle mi yazdırdın bunu buraya? <laughs> 4 yıldır nişanlı ev kızı.
Ya evet, ne bileyim belki dikkatinizi çeker diye anlayacaksınız sandım beni.
Çekmez mi? Ah kıyamam. İçim parçalandı. Kıyamam. Ama sende hata.
İyi geceler bu arada.
4 yıldır nişanlı öyle oturulmaz. Ne oldu acaba, senin kaynanan mı istemiyor ki? Hani belki bu biraz uzarsa araları soğukluk girer de kız kendiliğinden nişanı atar da ben de kurtulurum bu iblisten falan diye mi düşünüyor ki kadın?
Ya şöyle ki aslında benim nişanlım okuyor. Onun okulun bitmesini bekledim ama son sene bu senesi. Artık bu sene de <laughs> evlenmezsem bilmiyorum, ailem de çok kızıyor tabii ama
Kızar tabii. Ben sana bir şey söyleyeyim.
öyle bekliyorum yani.
Öyle yapmış olabilir ha. Vallahi kayınvalidene falan yani ayırmaya çalışmışlardır. Baktılar ki ayrılamıyor. Çocuk seni bırakmıyor. Aman demişlerdir. Biraz bu böyle gitsin. Bıkarlar belki birbirinden diye bekliyor olabilirler.
Ama yok, öyle sanmış olsalar bile yanılıyorlar çünkü gün geçtikçe daha böyle sevgimiz daha çok böyle. Bilmiyorum yani.
Senin öyle de çocuğun da öyle mi acaba?
Yani
Hani bir soğukluk hissediyor musun arada sırada böyle acaba bu böyle mi ki şöyle mi ki falan da bir şüpheye düştüğün oluyor mu?
ya bazen oluyor ama mesela aslında çok problem yaşadım ben. Çoğu zaman ayrılmak istedim ama kendisi müsaade etmedi.
Niye?
Yok dedi hani bunca emek varken olmaz falan filan. Öyle.
Bunca emek varken ne demek o, ne emeği verdiniz?
<laughs> Yani bunca yıl, 4 yılda çok fazla, ondan 2 yıl önce de flört dönemimiz oldu bizim. Belki 6 yıl.
Düğün mü?
Yok, flört dönemimiz oldu 4 yıl öncesinden de bizim bir geçmişimiz vardı kendisiyle.
Ha. Ha.
Yani kendisi istemedi çoğu zaman. Mesela ben çok sıkıldığım o zamanlar oldu. İstemedi ayrılmak. Öyle yani.
İstemedi ayrılmak.
Evet. Hani tabii ama ikimizi de sıktı.
Ama o tabii o sıralar senden güzelini bulamadığı için. <clears throat>
<laughs> Çok teşekkür ederim.
Tabii senden güzelini bulduğunda o önemli.
<laughs> Benden güzelini bilmem. Yani bazen şey çakışıyoruz o okulda mesela ben okumuyorum, ev kızıyım çünkü. Yani bazen onu anlamadığımı düşünüyorum.
Ay yazık, bunu ikide bir de söylüyor, ev kızıyım ev kızıyım. İçim parçalandı yavrum, kıyamam. <laughs> İçine çok otur, hep aynı şey söylüyor, ev kızıyım ev kızıyım. He.
Yani şöyle bazen çakışıyoruz, onu anlamayabiliyorum. Çünkü o okula falan gidiyor, arkadaşları, kız arkadaşları var. Bazen sinirimi bozuyor benim zaten. Beni anlamıyorsun falan filan diyor. Böyle çok kavga ettiğimiz zamanlar oluyor yani okulla ilgili.
Nasıl yani?
Yani ya arıyorum onu saat 12'de, ne yapıyorsun diyorum. İşte kız arkadaşlarımızla oturuyoruz. Böyle karışık işte bilmem ne yapıyoruz falan filan diyor. Yani pek vakit ayıramıyordu bir ara, böyle kavga ediyorduk sürekli.
Hı hı.
İşte sen beni anlamıyorsun falan filan diyordu bana.
Hı.
Öyle yani, bilmiyorum. Okulu çok zor geçti benim için.
Sen peki ne yüzle bana bunları söylüyorsun?
Çok zor.
Terbiyesiz. Yıllardır beni almıyorsun bir türlü diyemiyor musun kızım? Ben olsam öyle derdim.
Ya evet, bazen söylüyorum.
Aa, utanmadan bir de bana bunları söylüyorsun. Ne, kaç yıldır beni almıyorsun da yürü git diye kapının önüne koyma. En azından esme yani yağmasan bile gürle. Bir böyle bir öyle bizim cüce de mesela bak yeni evlendi. Kadının ağzının içine bakıyor. Onu belli etmemek lazım.
Evet ama şöyle ki hani ben ona bazen yani tabii çok kavga ediyoruz. Bu arada 4 yıl önce mesela saçları onun çok vardı. Şimdi gerçekten hani saçları yok, böyle kel gibi artık.
Kızım bu kadar zamanda herhalde her şey, insanın neyi varsa eski güzelliğinde <laughs> kalmaz.
Diyor ki sen döktün diyor.
Az bir zaman değil ki saçları vardı, şimdi saçları o kadar yok. Sen dua et olmayan şey saçları olsun. Yani böyle bekledikçe insan her şeyi yani eski güzelliği, diriliği, dinçliği kalmaz ki insanın.
Evet, evet kızıyorum ona. Yani öyle söylüyorum, sizin dediğiniz gibi söylüyorum ama sonra ne bileyim bazen kıyamıyorum da açıkçası.
Canım onu kıy kapının önüne gerçekten koy demiyoruz. Hani koyacakmış gibi bir böyle bir imalarda falan bulun diye söylüyorum. Yani bir böyle bir gözdağı vermek ha.
Evet ama çok üzülüyor sonra. Evet, çok üzülüyor.
Cüce şu klimayı bir kapatıver. Şimdi de üşüdüm, evet çok soğuk oldu. Bir daha söyler misiniz?
Ya çok üzülüyor. Ben onun kalbini kırdığım zaman çok çok üzülüyor. Ama sonra biraz nasıl söyleyeyim, özür dilemiyorum ben ondan mesela kalbini kırdığım zaman kusura bakma falan demiyorum yani.
Niye demiyorsunuz?
Ya çünkü sinirimi çok bozuyor. Zaten görüşemiyoruz da, o Düzce'de, Düzce Üniversitesi'nde okuyor.
Hmm.
Buraya gelemiyor. Yani sürekli telefonu konuşuyoruz zaten açıkçası. Çok da gelemiyor.
Sürekli telefonunu mu kapatıyor?
O yüzden yok, sürekli telefonda görüşüyoruz. Çok da görüşmüyoruz. İstanbul'a gelmiyor zaten kendisi çok. O yüzden sinirime dokunuyor. Çok da şey yapmıyorum yani. Aa, kusura bakma senin kalbini kırdım demiyorum zaten. Biraz acımasız olabiliyorum bazen.
Bence o kadar da böyle bir şey yapmam yani senin yerinde olsam. Çok da acımasız olmam. Bu kadar yıl ona kendini bağlanmışsın falan yani. E bir de gerçekten çocuk giderse sen artık kolay kolay kimseyi de bulamazsın. Çünkü 4 yıl boyunca hani onda da bir şeyler değişti. E sende de değişti. Senin de o eski güzelliğin kalmadı ki. Onun saçı döküldüyse senin de bütün döküldü mutlaka bir şey. Sen de öyle kalmadın aynı. Öyle bir yani o.
Çok doğru söylüyorsunuz. Gerçekten benim de saçlarım döküldü.
E yani bak ikinizinki de dökülmüş.
Evet, hakikaten.
İki çıplak bir hamama yakışır. Yani bundan sonra bu çirkinlikle ikiniz başka kimse almaz. Bari ne yapıp ne edip yine birbirinize dayanmayı öğrenin.
Ay vallahi öyle yapıyoruz gerçekten, bir de ailelerimiz çok çatışıyor. Artık arayı biz yapmaya çalışıyoruz elimizden geldiği kadar.
Ne yapıyorlar da anlaşamıyor aileler Allah aşkına?
Üzülüyoruz ama ne yapalım artık.
Yani birbirini çok mu yakın?
Ya annem babam
Yani görüyorlar mı birbirlerini çok yakın?
görmüyorlar. Hakkari'deler benim bu arada, Hakkari'liyim ben.
Aileler, senin anan baban Hakkari.
Nişanlım.
Bununkiler
Onunki de Hakkari ama uzak bir akrabalığa dayanıyor bizimkisi.
yani görmüyorlar birbirlerini kısacası.
Biz İstanbul yok, görmüyorlar ama hani neden bu zamana kadar gelmiyorlar diye çok artık yeter falan diye bazen çok kızıyorlar.
Ha. Kim? Kız tarafı haklı tabii. Kız tarafı şimdi diyecek ki yani bu senle gönül eğiliyor herhalde.
Evet.
Niyeti olsaydı bu kadar zamanda evlenirdiniz diyorlar.
Evet. O yüzden ben de çok üzülüyorum. İdare etmeye çalışıyoruz artık. Ağustos'ta düğün diye bekliyoruz. Olmazsa <laughs> çok da güzel şeyler olmayacak tabii, bilmiyorum artık. Çok üzülüyorum ama ne yapalım.
Artık. Haklısın. Başka çaresi yok. Çocuk ne diyor bu konuda? Yani benim kabahatim yok, ne yapayım, annemleri babamları ikna edemiyorum falan mı diyor? Yoksa başka bir mazereti mi var?
Ya diyor ki ben öğrenciyim diyor. Hani bir ekonomik özgürlüğüm olmadı.
Sen de söylesene, öğrencisin ama güzelim yani. Ya hep böyle başka şeyler de öğrenmen lazım.
Ya evet, ya şöyle söyle, ailemle konuşuyorum gelecekler falan.
Baksana saçın kalmadı, döküldü senin saçların, benimkiler de döküldü. Bu gidişte bütün tüylerimizi dökeceğiz, ne hale bizi, neye döneceğiz? Öyle olmaz.
Doğru söylüyorsunuz, çok doğru söylüyorsunuz ama
Siz şey değilsiniz, çam ağacı değilsiniz ki yaz kış şeyiniz kalsın, yaprağınız kalsın.
evet ama işimiz büyüklere kaldı artık. Onlar bir araya gelirse bence her şey çok daha güzel olacak ama işte ne bileyim, ailem aslında nişanlımın ailesi de istemedi, şöyle baştan istemedi çünkü öğrenci diye. Hani en azından okulunu bitsin ondan sonra bir şey olsun diye. Biz de çok kavga ediyorduk eskiden, dedik belki hani yapamayız, ayrılırız, nişan olunca daha başka bir şey olur diye ama çok zormuş yani, bu kadar uzun yıl beklemek çok daha zor böyleyken.
Hı. Tabii çok zor.
Evet, bu arada oradaki beyefendiye çok teşekkür ederim.
Niye?
Çok kibar konuştu benimle. Ya ben almayacak sandım böyle hep, çünkü farklı insanlar arıyor dedim herhalde beni almazlar. Sabahtan beri dinliyorum öyle.
Ne demek farklı insanlar arıyor da beni almaz? Sizin ne yani?
Ya aslında şöyle söyleyeyim ben. Ben sizi çok dinlediğim için uzun zamandır dinliyorum ama hiçbir zaman cesaret edip arayamadım açıkçası. Hep öğrenciler arıyor. Dedim acaba hani alırlar mı <laughs> diye böyle bir şey oldum.
Öyle şey olur mu?
Belki de saçmalık, bilmiyorum artık.
Öyle şey olur mu? Niye almayalım? Siz özellikle yazmışsınız. 4 yıldır nişanlıyım, beni almıyor.
Evet.
Ruhsal durumum iyi değil. Öyle notlar var. Devamını okumamı ister misiniz?
Yok, hayır, Ruhsal öyle bir şey yazmadım.
Ay öyle yazıyor buraya, Cüce yazmış. Bak ne diyor? 4 yıldır nişanlıymış. Nişanlısı bunu almıyormuş. Ruhsal durumu bozukmuş. Lütfen Muzo yayında bir iki çift laf söylesin. Belki duyar dedi. Böyle yazıyor.
Yok yok. Ben özellikle evet o 4 yıllığı yazdırmasını istedim ama ruhsal olarak aslında evet pek de iyi değilim ama öyle yazdırmadım.
Ama bunda çekinecek bir şey yok ki yani. Kızım söyleyebilirsin, 4 yıldır beni de kimse, bir nişanlım olsa ve beni almasa ben de depresyona girerim.
Ya evet biraz evet.
Bana da bir kere böyle olmuştu. Genç kızken alacağım seni demişti, almadı. O sıralar bana bir hastalık peyda olmuştu.
Ha.
Başıma bir hastalık geldi. Soyunup soyunup aynanın karşısına geçip kendime bakıyordum. Nerem çirkin diye. Bu beni niye almıyor? Benim nerem çirkin diye. Öyle. <laughs> Annem geliyordu, kızım ne yapıyorsun? Anadan üryan aynanın karşısında. Ağlıyor, karşıma geçip ağlardı annem. Kızım aklını oynattı, yitirdi diye. Benim nerem çirkin anne diye sorardım. Niye beni almıyor derdim.
<laughs>
Ama ben size hiç böyle gülmedim. Siz <laughs> benim akıl sağlığımı yitirdiğim yıllardan bahsediyorum. <laughs> Ben de dalga geçip gülüyorsunuz. Ama olur mu öyle?
Estağfurullah Muzo abi, estağfurullah.
Her genç kızın bir onuru vardır. Tamam, geride kaldı belki o yıllar ama niye böyle şimdi beni küçümser bir şekilde gülüyorsunuz bana?
Estağfurullah gerçekten yok öyle değil ama ne bileyim.
Siz 4 yıldır sizinki sizi almıyor diye dalga geçiyor muyum ben? <laughs> Ay ay. Hoşçakalınız hanım.